Memnuniyetle bu nazik girizgah için ben de size çok teşekkür ediyorum. Türkiye'nin en büyük 62 yıllık işveren çatı kuruluşu MESS'i temsilen ve onun hayata geçirdiği teknoloji merkezi MEXT'i temsilen sizlerle bu panelde birlikte olmaktan memnuniyet duyuyorum. MESS'i çok kısaca anlatmak gerekirse 62 yıldır Türkiye'de bir öncü misyon üstlenmiş, bünyesinde otomotiv, beyaz eşya, demir çelik sektörlerinin önde gelen 260 firmasını temsil eden bir kuruluş. Bu 260 üye toplamda baktığımız zaman Türkiye ihracatının %40'ını yapıyor ve yılda 60 milyar dolardan fazla ülkemize ekonomik katkı sağlıyor. Peki MEXT nedir? Geçen sene Ağustos ayında bu çatı kuruluşu çok önemli bir inisiyatifi hayata geçirdi. Başta kendi üye firmalarını yardım etmek için ama onun ötesinde tüm Türk sanayisinde sanayinin dijital dönüşümünü hızlandırmak adına dünyanın en geniş, en kapsamlı dijital dönüşüm ve yetkinlik gelişim merkezi olan MEXT'i hayata geçirdik. Neyi amaçlıyoruz? Temelde iki tane kritik rol var. Birincisi, 5 yıldır ülkemizde sanayinin dijital dönüşümü namına çokça konuşuldu, sayısız konferanslar yapıldı. Ama baktığımız zaman çok önemli bir icraat anlamında bir hamle olmadığını gördük. Ve dedik ki sanayicimize destek olmak için, ihtiyaç duyduğu somut hizmetleri sunmak için böyle bir teknoloji merkezine ihtiyaç var. İstanbul Ataşehir'de bunu hayata geçirdik. Ne yapıyor MEXT? Kendi çatısı altında uçtan uca dünyanın en gelişmiş dijital fabrikasını hayata geçirdik. Tamamen dijital yazılımlarla koordine edilen, her verinin kayıt altına alındığı bir fabrika var. Bu fabrikada 130'dan fazla, ki bu sayıda dünyadaki en geniş Endüstri 4.0 uygulama havuzunu temsil eder, hayata geçirmiş durumdayız. Bunlardan 20 tanesi ya dünyada ya da Türkiye'de bir ilki teşkil ediyor. Dolayısıyla çok iddialıyız bu konuda. Amacımız sanayiciye somut olarak dijital dönüşümün ne olduğunu yalnızca göstermek değil, bilfiil öğretmek. Ki bunu dönüp kendi fabrikalarında hayata geçirebilsinler. Amacımız bu icraatı tetiklemek. Bunu yapmak için ikinci adım olarak da insana yatırım yapmak gerekiyor, yetkinliğe yatırım yapmak gerekiyor. Bu yeni nesil teknolojiler bambaşka yetkinlikler gerektiriyor. Biz bu MEXT çerçevesinde yılda 50 bin kişiye eğitim verme gibi muazzam bir hedefimiz var. Geçen sene itibariyle de buna başladık fiilen. Bunun bir adım ötesinde yol gösterme misyonumuz var. Yani sanayici nereden başladığını somut olarak bilmeli, hangi projeyi hangi sırayla yapması gerektiğini bilmeli. Bu teknoloji danışmanlığını da bünyemizde bulundurduğumuz danışmanlarımıza, teknik uzmanlarımızla fiilen veriyoruz.
Tabi bu yolculukta da en iyilerle, siz de vurguladığınız partnerliklerin önemini bir arada olmak çok kritik. O yüzden de hem dünyadan hem Türkiye'den en gelişmiş teknoloji partnerleri, girişimciler, araştırma enstitüleri gibi 60'tan fazla yaptığımız işbirlikleriyle birlikte bunları sanayicimizle bir araya getiriyoruz. Amacımız somut projelerin hızlı bir şekilde hayata geçmesi ve bunun için gerekli olan insan kaynağını yetiştirmek.
Evet, evet.
Kesinlikle MEXT'i kurarken vaadimiz tüm Türk sanayisinin dijital dönüşümüne öncülük etmekti. Bir sene oldu hayata geçeli ve memnuniyetle söyleyebilirim ki tekstil, çimento gibi sektörlerde bunu yapmaya başladık. Şimdi TÜİ OSB ile işbirliğimiz sayesinde hem ülkemiz hem dünya için çok önemli olan gıda ve tarım sektöründe de bu öncü rolü üstleneceğiz diye ümit ediyoruz. Neler yapacağız? Şimdi öncelikle yapılması gereken şey nereden başlanacağını sanayiciye iyi tarif etmek. Herkesin kendi ekonomik koşulları dahilinde neleri yapabileceğini iyi anlaması ve neyi kaynakları nasıl önceliklendirmesi gerektiğini iyi görmesi gerekiyor. Bunun için bizim elimizde dünyadaki en iyi değerlendirme metotları var. Hem gerek bu işin Endüstri 4.0'ın beşiği olan Almanya'dan hem de dünyada bu işi en iyi tatbik eden ülkelerden biri olan Singapur'dan aldığımız global metotlar var. Bu global metotların arkasında global bilgi know-how var ve global benchmark dataları var. Şimdi biz ne yapacağız? Bir kere kendi bünyemizdeki uzmanlarımızla bölgedeki sanayicilerimize gideceğiz. Dediğiniz gibi KOBİ ölçeğindeki sanayicilerimize de gideceğiz. Ve hangi projeyi hangi sırayla ihtiyaç dahilinde yapmaları gerektiğini net bir yol haritasıyla tarif edeceğiz. Bunu yaparken muadil firmalar dünyada hangi seviyelere erişmişler, makul olarak hangi seviyelere ulaşmaları lazım bunu tarifleyeceğiz ve teknik çözümlerini de beraberinde tarifleyeceğiz. Yalnızca bir teşhis koyarak bırakmayacağız. Tedavi sürecinde de onların hayata geçirilmesi aşamasında da teknik danışmanlığı veriyor olacağız. Bunu iki tane firmamızla bölgede sizin öncülüğünüzle başlattık. Umarım daha ölçeklendirerek devam ettireceğiz ve onun devamı gelecek. Eğitim tarafında dediğiniz gibi insan eğitmek en kritik konu. Burada da bir değişim elçileri projesiyle başlamak istiyoruz. Önce bölgemizdeki 40 firmadan değişim elçilerini tayin ederek kendi firmalarında bu süreci tetikleyecek kişileri bütün yetkinlik setiyle donatacağız. Burada çok önemli olan husus yalnızca birkaç tane mühendise dokunmak değil, tepeden tırnağa bütün organizasyona dokunmak. MEXT'in hayata geçirdiği müfredat bütün organizasyonel seviyelere hitap ediyor. En üst seviyedeki tepe yöneticiden ki KOBİ'de önemli olan En tepedeki işin sahibini, patronu ikna etmekten başlıyor. Ondan sonra orta kademe yönetici, mühendis ve sahada çalışan operatöre de dokunacak şekilde elimizdeki müfredatı gıda sektörüne adapte edecek şekilde çalışmalar yapacağız ve tepeden tırnağa bu kişilere, çalışanlara bu yetkinlik setini kazandıracağız. Bunu yapmakla beraber yetinmeyeceğiz. Devamında arkamızda bizi destekleyen global partnerlerimizin bilgisini getireceğiz. Yani bunu da bizim şu anda dünyanın en büyüklerinden, işte bu Almanya'daki Fraunhofer Enstitüsü'nden tutun, McKinsey'sine, Microsoft'una kadar ve global partnerlerimiz var. Bunların know-how'ını tarım ve gıda endüstrisi için devreye sokacağız ve bu sektöre özel kullanım senaryolarını hayata geçireceğiz. Firmalara da nasıl hayata geçirmesi gerektiğini beraber yaptırtacağız sahada. En kıymetli taraf bu. Bunu yapmanın en önemli noktası da görerek öğrenmeleri. Aynı MEX'te yaptığımız gibi bu sefer bölgesel ama gıda sektörüne özel bir teknoloji merkezinin ilk altyapısını şu an kağıt üzerinde kurgulayarak, umarım daha sonra da hayata geçirerek bölgedeki çalışanlara her zaman gerçek bir üretim tesisinde en yenilikçi teknolojiler nasıl hayata geçiriliyor, bunu bilfiil öğreteceğiz ve o teknolojilerle sürekli besleyeceğiz. Arkamızda hem Türkiye'den hem de globalden çok önemli bir güç var. KOBİ'ler için yerli kaynaklara ulaşmaları çok çok önemli. Ne mutlu ki Türkiye'de artık hem global oyuncuların yanı sıra Türkiye'de geliştiren yazılımlar var. Bunlar da bizim partnerimiz. Dolayısıyla erişilebilir, maliyet efektif çözümleri de oradaki sanayicimizin hizmetine sunuyor olacağız. Çok kıymetli bu. Bu resimde girişimcileri de değinmeden geçemeyeceğim. Çünkü yalnızca teknoloji partnerleri, üniversiteler, araştırma enstitüleri değil, girişimciler de çok önemli rol oynuyor. Tarım ve gıda özelinde baktığımız zaman 3 sene öncesine kadar bütün dünyada 2,7 milyar dolar girişimcilere yatırım yapılmış. Geçen sene baktığımızda iki mislini aşmış ve 5,9 milyar dolara ulaşmış. Yani konunun dünya ölçeğinde ne kadar önem kazandığını girişimcilerin bu konuya gösterdiği ilgiden de izlemek mümkün. Bizim de partnerlerimiz arasında dünyanın en büyük açık inovasyon platformu olan Plug and Play var. Dünyanın dört bir tarafından bu konudaki en yenilikçi çözümleri sunan girişimcileri ve tarım ve gıda endüstrisinin hizmetine sunmayı arzu ediyoruz bu vesileyle. Ve de siz de başta belirttiniz, Dünya Ekonomik Forumu ile yaptığımız işbirliğimiz, Sanayi Teknoloji Bakanlığımızın öncülüğünde. Burada da diğer ülkeler, mesela şu an irtibatta olduğumuz Kolombiya, Hindistan gibi ülkeler, kamu ve özel sektör işbirliğiyle tarım, gıda özelinde ne gibi politikalar üretiyorlar, nesnelerin interneti, yapay zeka gibi teknolojileri en aşağıdaki üreticilere kadar nasıl indirebiliyorlar? Bütün bunları takip ediyoruz ve buradaki süreçleri, politikaları ve projeleri de yine ülkemizin hizmetine sunmayı arzu ediyoruz.